Muhakemat üçüncü makale ikinci maksat yedi. Meleke-i marifeti hukuk, hukuk dedikleri her fenalığın maddeten zararını ihsas ede ede ve efkâr-ı umumiyeyi ikaz etmekle hasıl olan meleke-i riayeti hukuk dedikleri emri şeriat-ı ilahiyeye bedel. Meleke-i marifeti hukuk dedikleri her fenalığın maddeten zararını ihsas ede ede ve efkâr-ı umumiyeyi ikaz etmekle hasıl olan meleke-i riayeti hukuk dedikleri emri şeriat-ı ilahiyeye bedel olarak dinsizlerin tasavvuru ve şeriattan istignaları bir tevehhümü batıldır. Meleke-i marifeti hukuk insanların neyin doğru, neyin yanlış olduğunu tecrübe, deneyimler ve fennin inkişafı ile tespit etmesidir. Yani insanlar bu meleke sayesinde hakkı ve güzeli bulabilirler. Öyle ise peygambere ne ihtiyaç vardır denilerek haşa peygamberlerin gereksiz olduğunu ima eden felsefi bir tabirdir. Meleke-i riayet-i hukuk, tecrübe ve deneyimler ile sabit olan hukuk sisteminin tatbik ve teşvik edilmesini temin etmektir. Bu da otoriter bir devlet ve hukuk düzeniyle mümkündür. Şayet bir hukukunuz ve bunu tatbik edecek bir de sisteminiz varsa şeriata ve dine, ve dine ihtiyaç kalmaz deniliyor. Bu anlayışta olanların temel tezi insanlık kendi birikim ve tecrübeleri ile doğruyu ve hakkı bulabilir. Dolayısıyla insanlığın doğruyu ve hakkı bulması için bir peygambere ve onun rehberliğine ihtiyaçları yoktur. Yani insanlık fena ve kötü bir şeyi deneye deneye de kavrayıp öğrenebilir. Bunu anlamak için bir nebiye ihtiyaç yok, ihtiyaç yok diyorlar. Oysa insanlığın ortak aklı, ortak tecrübesi ve deneme yanılma metodu ile hasıl olan medeniyet ve hukuk anlayışı ilahi şeriatı ve onun uygulayıcısı olan peygamberlik kurumunun insanlık için gerekliliğini ortadan kaldırmaz. Hatta uyguladıkları hukuk sistemlerinin bütün zamanlara hitap edemediği gerçeği değişmez bir cilt hükmünde olan ilahi şeriatın lüzumunu ispat eder. Zira dünya ihtiyarlandığı öyle bir şeyin mukaddematı da zahir olmadı. Bilakis mehasinin terakkisiyle beraber mesavi dahi terakki edip daha dehşetli ve aldatıcı bir şekle giriyor. Dünya ve insanlık yaşlandığı halde en büyük sorunların meşru olup olmadığı halen tespit edilmiş değildir. Hatta insanlık terakki ettikçe şer ve kötülükler daha da gelişiyor ve bunları önleme konusunda insanlık yeterli bir çözüm üretemiyor. Yeryüzündeki sosyal adaletsizlik yüzünden bugün milyonlarca insan açlık, susuzluk, sefalet içinde yaşamaktadır. Bunun yanında uyuşturucu, faiz, tecavüz, cinayet, kumar, içki vesaire gibi Günahlar hakkında insanlık ciddi bir önlem ve çözüm sunmamakta ve insanların büyük bir kısmının hayatı bu kötü illetler yüzünden heba olmaktadır. Şayet yukarıdaki tez geçerli olmuş olsa idi, yani insanlık kendi birikim ve tecrübeleriyle doğruyu ve hakkı bulabilmiş olsalardı bugün insanlık her açıdan mükemmel bir seviyede olurdu. Hiçbir sıkıntı ve aksaklık olmazdı. Oysa durum tam aksine, insanlık hiç bu kadar kötülüklere maruz kalmamıştı. Evet, nasıl ki nevamis-i hikmet desatiri hükümetten müstahni değildir. Öyle de vicdana hakim olan kavanin-i şeriat ve fazilete eşed ihtiyaç ile muhtaçtır. İşte şöyle mevhume olan meleke-i ta'dili ahlak, kuvayı selaseyi hikmet ve iffet ve şecaatta muhafaza etmesine kafi değildir. Binaenaleyh insan biz zarure, vicdan ve tabiatlara müessir ve nafiz olan mizan-ı adalet ilahiyeyi tutacak bir nebiye muhtaçtır. İnsanlığın ortak aklı ile oluşan fen ve hikmet asla, kat'a, asla ve kat'a ilahi nasihattan, ilahi nasihattan müstahni değildir ve asla da olamaz. Bu yüzden fen ilimleriyle peygamberlerin buyrukları bir denge ve ahenk içinde beraberce yürümeli ve insanlığı her cihetle mutluluğa ve huzura yönlendirmelidir. Fen ile din birbirinin rakibi, hasmı ve düşmanı değil. Aksine fen ilimleri din dinin hizmetkarı ve yardımcısıdır. Fen ilimleri insanın bedenine ve cesedine hükmederken, ona yararlı olmaya çalışırken, din de insanın ruhuna, kalbine, vicdanına nüfuz eder. İnsanın ruhuna ve vicdanına hitap edemeyen fen ilimleri insanı ahlaklı yapamaz ve ahlaka yönlendiremez. Bu yüzden din gereksiz, insanlık kendi kendine doğruyu ve güzeli bulabilir demek tam bir safsatadır ve hayatta da bir karşılığı yoktur. İnsanlığın ortak aklı maddi terakki için gerekli iken din ve peygamberler ise insanlığın manevi hayatı için gereklidir. Dolayısıyla fen ve din rakip değil, maddi ve manevi terakki açısından kardeştirler. Polisiye tedbirler ile bir insanı kötülüklerden alıkoymak sınırlı ve yetersizdir. Ama ruha ve vicdana nüfuz eden din insanı kötülüklerden tam anlamıyla alıkoyabilir. Hem vicdanı harekete getirmek hem de ebedi yurt olan ahirette verilecek ebedi ceza hissi insanı kötülüklerden koruma noktasında daha tesirlidir. Bu yüzden din ve nebi manasında insanlık, e, bu yüzden din ve nebi manasına insanlık her daim muhtaçtır.